<laughs> Dilara uyuyor arkadaşlar. Şu an sahura kalktık.
Dünyanın en iyi kahvaltısı he. Ya dur, videoyu bozma işte.
Gece saat şu anda 4'e geliyor. Hadi kaçtık biz, sabah görüşürüz. Bismillah. Bruh. Günaydın. Arkadaşlar günaydın. <laughs> Evet, hoş geldiniz arkadaşlar yeni bir vloga. Ha yavru köpekler. Kara, oğlum ne haber? Ne haber? Onun orada ne işi var be? Evet arkadaşlar, Dilara nasıl düşüyor oynat bakalım. Evet merhabalar. Ne yapıyorsun? Sesimiz niye yankı yapıyor? YouTube'un kralı Mustafa. Hava çok güzel lan bugün bu arada. Mersin'deyiz. Mersin Musal arkadaşlar burası. Orada tavuk yuvası var. Burada kuzu yani keçi yuvası var. Burada inek yuvası vardı. Saat şu anda arkadaşlar saat 13 çeyrek geçiyor. Bakalım günümüz nasıl geçecek. En çok acıkacak mıyız, susayacak mıyız? Ben susayacağımı düşünüyorum.
Ben de susayacağım. Yok, ben acıkacağımı düşünüyorum.
Yani bilmiyoruz.
Ben çünkü aç kalamıyorum.
Aga. Bakalım ne olacak. Dilara birazdan okula gidecek. Ben de video falan çekerim.
Bugün cumartesi kursa gideceğim, okula değil.
Ha, cumartesi ol.
Okulda kursa gidiyorum ama kurs yani. Okul değil.
Ama okula gidiyorsun.
Evet.
Bro. Evet arkadaşlar, bakalım neler olacak. Dilara kumda yürüyecektik. Arkadaşlar kumda yürümenin faydaları. Hashtag 1 stresi azaltır. Hashtag 2 elektriği alır. Hashtag 3'ü eğer deniz kumuna yatıyorsanız masa yetkisi verir. Kertenkeleye bakın lan. İnternette öyle yazıyor arkadaşlar. Yani evet, ben ezberlerim. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Hadi devam edelim.
Hadi devam edelim diyor çocuğum tarafına. Evet arkadaşlar, onun sonra arkadaşım yok.
Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber zıpıl oyunu oynuyoruz. Şimdi başlıyoruz. Hadi devam edelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hiçbir arkadaşım yok.
Ne konuşmak istersin arkadaşlarımızla?
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Size ne göstereceğim bak. Bunu biliyor musunuz bilmiyorum ama böyle mor şeyler görürseniz böyle alıyorsunuz, tamam mı? Biliyor musun bunu?
Bilmiyorum.
Bunun ne olduğunu bilmiyor musun?
Hayır.
Üfür.
Orucum.
Üfür üfür. Üfür. Ya öyle değil. <laughs> Bunu kopardın ya. Dilara'nın <laughs> iç şekli imtihanı.
Olmuyor bende.
Umarım izlerken eğleniyorsunuzdur. Aranızdan kaç kişi oruçlu arkadaşlar, yorumlara yazsın. Dediğim gibi hala toprağa basıyorum arkadaşlar. Deney bittiğinde size söyleyeceğim. Dilara birazdan okula gidecek. Kaçta gideceksin?
12'de.
12'de, saat 10.30 arkadaşlar. Çak çak adamsın. Kızlar da prenses. Yorumlarla şarkı yapacağız Dilara ile bu arada.
Evet.
Dilara'nın TikTok videolarını izledik. Onu da kanalımda bulabilirsiniz. Yorumlarla şarkı mesela nasıl olacak? YouTube'da video nasıl olacak? <laughs>
YouTube'da video çek abi abi.
Yanımda Dilara. Bugün video çekiyoruz. Hadi tepki vererek. Evet, yürüyoruz arkadaşlar toprakta. Gördüğünüz gibi şu anda. <laughs> Diken battı lan. Toprak. Yarı toprak yarı diken. Deney devam ediyor. 30 dakika falan oldu. Ya sen anlatamadın.
Sen ne yaparsın? Evet, edite başlıyoruz arkadaşlar. Korku videosu bu arada. Ben editi bitireyim arkadaşlar. Sonra görüşürüz. 3-4 saat sonra görüşürüz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kursa gideceğiz. Kaç saatte kaçta orada olacağım? Evet, kombini nasıl Dilara'nın öğlen <laughs> okula gidiyor. Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Karada geliyor. <laughs> Ne oluyor lan bu? Ben ikide bir niye takılıyorum?
Çünkü önüne bakmıyoruz.
Önüme bakıyorum da şey. Mantıklı da.
Karakter.
Oğlum.
Orası
Dilara ne demek istersin? Hiç konuşmadın.
Ne alaka ya? Yani neyle ilgili konu?
Kameraya.
Arkadaşlar Mustafa abimin kanalına abone olun.
Bunu hep diyorum, başka bir şey demem. Sıkılıyor.
Ne diyeyim?
Sıkılırlar. Şu an kursa gidiyorum falan gibi.
Arkadaşlar şimdi kursa gidiyoruz. Mustafa abim beni bırakacak.
O gidiyor, ben gitmiyorum arkadaşlar. Onu bırakacağım. <laughs> Geri geleceğim.
Düşeceğiz lan.
Oğlum.
Allah.
Kara da geliyor.
Oğlan değil kız.
Bro.
Düşme bak, burada düşersin sen.
Sen nereye gidiyorsun? <laughs> Önden kaptırdı gidiyor arkadaşlar. Bizi bekle lan. Niye kap? Hadi bay bay. Görüşürüz. Kara da geliyor bak. De git. Çiçek ne güzelmiş lan bu arada, bembeyaz. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Evet, Dilara okuldan geldi. <laughs> Dilara nasıl geçti?
Çok kötü geçti.
Çok, nasıl susadın mı? Acıktın mı?
Çok hiç acıkmadım. Şu anda acıklı değilim ama çok kötü susadım boğazım.
Ben de susadım. Hava çok sıcak çünkü. Video çekek kalk. Tepki videosu çekek hadi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Ben ne bileyim, bilmiyorum, enerjim.
Nasıl bu kadar enerjik oldun? Sen de oruç tuttun yoksa bozdun mu?
Yok vallahi bozmaz. Sen bu halini böyle atacağım ha. <laughs> Uyu. Evet arkadaşlar, saat şu anda 5'i çeyrek geçiyor, yani 2 saat falan var. Zaman geçiyor yani, ben zamana bakmadım. Edit yaptım, en son edit yapıyorduk zaten, gördünüz. Arkadaşlar videonun diğer kayıtlar silinmiş, yani sadece bu kadar kayıt var. Ben buraya kaydetmiştim arkadaşlar Ramazan vlog diye. Yani <laughs> ama yok, bulamıyorum. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir arkadaşlar videoyu. Videoyu beğenip yorum atarsanız bu tarz videoların devamı gelecektir. Yani güzel eğlenceli bir video oldu ama videonun devamını bulamadım dediğim gibi. Yani iftarımızı falan açıyorduk Dilara'yla. Yani zaman geçirecek şeyler falan yapıyorduk. Ama videoyu beğenirseniz devamı gelir, yani ikincisi falan gelir. Dilara ile videoların devamı da gelecektir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ekrandaki videoları tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da abone olabilirsiniz. Güzel eğlenceli bir video oldu ama devamı yok. Üzgünüm. Umarım eğlenmişsinizdir izlerken. Bay bay.